Kapıdan ses geliyor, hemen açayım. Pelin Su sen mi geldin?
Evet.
Neden geldin?
Oynamaya.
Miray ile oynamaya mı? Gel. Gel. Sen otur şuraya geç. Ben hemen Miray'ı çağırıyorum, tamam mı? Sen burada uslu uslu otur.
Tamam.
Yaramazlık yapma, tamam mı?
Tamam.
Koltukları bozma. Hadi ben gidiyorum. Miray gel, Pelin Su gelmiş. Gidelim Pelin Su'nun yanına. Pelin Su sen ne yapıyorsun? Geçer misin oraya? Bu televizyonun hali ne? Neyle vurdun buna? Saklanma şimdi oraya bir de.
Elimle.
Elinle mi?
Evet.
Parasını ver çabuk.
Ee.
Kaçma. Bir de daha çok kıracak. Pe- Pelin Su gelir misin? Tut elimi. Daha çok vuruyor. Gel. Gel. Pelin Su ne yaptın? Bak duvarı da boyamışsın. Eve git hemen. Miray da çok güzel bak. Ama vurup durma. Tamam bırak. Tamam. Geçer misin koltuğa? Miray'ı çağırıyorum hemen. Çağırıyorum ama.
Sen.
Bir de kırıyor daha çok. Pelin Su yapma. Pelin Su gel. Gel Pelin Su. Bir de bana vuruyor. Pelin Su gel. Otur buraya. Anneni çağırıyorum.
Sen.
Çabuk yerine geç. Dur, kapanacak mı acaba televizyon? Deneyim. Kırılmamış ki bu televizyon. Sen şaka mı yaptın?
Evet.
Neden şaka yapıyorsun ama?
Canım istedi.
Ben de gerçek sandım. Kırık ekran açmış. Miray gel çabuk. Pelin Su.
Biraz.
Yine mi açayım? Hadi sen git Pelin Su. Bay bay.
Biraz. Gidiyor.
Gidiyor musun? Tamam, görüşürüz.